Rusya'yı devirmek değil, bağlarına basmaları önemli. Avrupa Birliği'ne alsınlar Rusya'yı, sevgiyle yaklaşsınlar Rusya'ya. Çok acımasız yaklaşıyorlar. Ee, Rusya'da panik olup can yakacak, rahatsız edecek olayların içerisine giriyor. Bu doğru değil. Ruslar bir kere temiz insanlar, dürüst insanlar, güzel insanlar, görgülü insanlar ve şefkate muhtaç insanlar. Yıllarca komünizm pençesinde yaşadılar. Artık huzurlu, güzel bir hayat yaşamaları gerekiyor. Avrupalıların Ruslara sevecenlikle yaklaşmaları gerekiyor. Bu stil, bu yöntem, onları dışlayan politika insani değil, vicdani değil, e, şefkate uygun bir tavır olarak hiç değil. Evet.
Siz biliyorsunuz da Adnan Bey inşallah uluslararası basında Tayyip Bey'e yönelik olumsuz haberler gibi aynı şekilde Putin'e yönelik de böyle bir kampanya var. Genel olarak çok olumsuz haberler yaygınlaştırıyorlar.
E, sevgisizlikten, merhametsizlikten kaynaklanıyor. E, Putin'le görüşmek lazım Türkiye'ye geldiğinde. Kendini iyi tanıtamıyor, iyi ifade edemiyor Putin. E, sık sık basın toplantılarıyla e, daha sempatik, daha sevecen bir görünüm verebilir. Özellikle Rus genç kızlar çevresinde, Rus gençler çevresinde böyle modern, e, hayatın güzelliklerini iyi vurgulayan bir üslupla yaklaşırlarsa, sanata ağırlık vererek yaklaşırlarsa Avrupa'da geniş çapta kabul görürler. Ama böyle soğuk buz gibi bir görüntü olmaz.